Selam arkadaşlar, Bolu'dayız, Yedi Göller'deyiz, Milli Park'tayız. Görüldüğü gibi. Muazzam bir renk cümbüşü var. Burada biraz mağduriyet yaşıyoruz. Canım sıkıldı, bir video çekeyim dedim. Telefonlar günümüzün iletişim aracıdır. Olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Telefon bağımlıları nasıl ders çalışacaklardır? İnsanlar kendine bir sınırlama getirmesi gerekiyor. Yani telefon bir ansiklopedidir, bir kütüphanedir, bir kitap okuma aracıdır. Yani oğlum yavrum niye kitap okumuyorsunuz size diye sorarlarsa, evet bakın şurada ne güzel sarılar var, bakın şurada diyen olurlarsa bir telefon da bir kütüphanedir mesela. Burada görüyorsunuz bir renk cümbüşü, harika bir atmosfer ama mağduriyet yaşıyoruz. İşte telefonunuza bir sınırlama getirebilirsiniz. Günde 1 saat ya da 2 saat telefon izleyeceğim ya da takip edeceğim diye. Özellikle ders çalışma saatlerinizde telefonunuzu mümkün mertebe kapatın, kilitleyin. Böyle yavaş yavaş yarım saat, 1 saat böyle kendi bağımlılığınıza göre bu süreyi artıra ve azaltabilirsiniz. Tamamen telefondan kopamazsınız. Bu mümkün değildir. Bir iletişim aracıdır. Olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Şöyle bakın, borular atmışlar, çevreyi kirletmişler. Oysa burası bir tabiat parkıdır. Ama biz burada mağduriyet yaşıyoruz. Bilemiyorum sonumuz ne olacak. Söyleyeceklerim bunlar. O telefonu bir kenara atarsan böyle planlı ve sınırlı bir şey. Önce yarım saat, sonra bir saat tamamen telefonu kapat, pilini çıkar. Ders çalıştıktan sonra tekrar aç. Tamamen telefonu kapat ve internetsiz mümkün değildir. Size kim söylüyorsa lütfen onlara direnç gösterin. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakın. Hoşça kalın.